Altay, sana emrediyorum. Bundan sonraki görevin asker gibi davranmak.
Yedi düvel üstümüze gelirken pes etmeyenler kurdu bu ülkeyi. Vazgeçmeyenler.
Sana bir mesaj iletmek için geldim. Kimden? Kraliçeden. Masanın başına geçmeniz için Hamdi Bey seninle çalışmak istiyor.
Ne anlattı?
Dört ayrı hedef ve dört ayrı mekandan söz etti. Hedeflerden biri gerçek, diğerleri sahte.
İlk hedefimiz bu ev. Hadi başlayalım. Bir tanesi dosyaları imha etmeye çalışıyor. Durdurun onu. Devlet dairelerine saldırı mı düzenleyecekler yani? Uzay, bulunduğumuz yere saldırı yapıldı. Hedef elektrik dağıtım merkezi. Altay, en iyi bildiğin şeyi yap. Hepsini yok et.
Bu bir.
Teşkilat Pazar günü T R T bir'de.